Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi ağız bakımını konuşacağız. Diş nasıl fırçalanmalı, ağız bakımı nasıl yapılır? Bu rutinlerin hepsini Zekeriya Bey'e soracağım. Diş hekimimiz Doçent Doktor Zekeriya Taşdemir şu anda yayın konuğum. Hoş geldiniz Zekeriya Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün ağız bakımını konuşalım istiyorum. E, ağız bakımı rutinlerimiz, günde kaç kez diş fırçalanmalı, nasıl fırçalanmalı, nasıl olmalı, diş ipleri, arayüz fırçaları, hepsini bir sormak istiyorum.
Tabii ki.
Hemen doğru diş fırçalama tekniği nasıl olmalıdır diye başlayalım.
Yani yine temelde aslında bireye özgü bir durum bu. Bireylerin farklı problemleri olabilir. Ee, onu devre dışı bıraktığımızda normal standart bir hasta için diş fırçalamanın diş etinden dişe doğru süpürerek yapılması gerektiğini öneriyoruz biz. Ama hafif baskı yapıl-, yapılmalı. Ama bu hafif kelimesinin altını çiziyorum çünkü bazen öyle oluyor ki hastalar diş etini eritmiş, dişi eritmiş olabiliyorlar. Yani o hafife dikkat etmezsek orada sorun yaşayabiliriz.
Çok,
Onun için çok bastırmaya gerek yok.
yani çok bastırmaktan bahsediyorum. Fırçaların peki şeyi var bir de Zekeriya Bey, yani bazı fırçalar çok sert, bazıları çok soft, yumuşak.
Orta sertlik bir fırçayı öneriyorum ben genelde. Normal bir bireye.
Genel olarak. Hı hı.
Ee, ama özel hastalıklar oluyor. O zaman yumuşak bir fırça önerebiliriz, daha sert bir fırça önerebiliriz. Onlar ayrı. Ama normal bir birey için, standart bir hasta için orta sertlikte bir fırça, diş etinden dişe doğru süpürerek ve hafif baskı uygulanarak fırçalamayı öneriyorum.
Diş etinden dişe doğru.
Dişe doğru. Şöyle kabaca anlatayım. Kırmızıdan beyaza.
Hı.
Sistem hep aynı. Yani üst çenede yukarıdan aşağıya, alt çenede aşağıdan yukarı. Ee, sonrasında çiğneyici yüzeyler ayrı tutularak tabii ki. Ee, iç yüzeyler de fırçalanmalı. Bazen şöyle diyorlar, hocam dilimle zaten orayı temizliyorum. Hayır. Dille temizlemek orada yeterli değil.
Bize bunu öğretmişlerdi ilkokulda yıllar önce.
Evet, bize de öyle öğretmişler.
<laughs>
Ama bunun şöyle bir dezavantajı olduğu görüldüğü yıllar içerisinde diş eti çekilmesine neden oluyor. Yatay fırçalamak özellikle aslında sağlaksa sol tarafında diş eti çekilmesine neden oluyor.
Hmm.
Solaksa sağ tarafında. Ee, bu durumda sorun yaşayabiliyoruz. Yani diş eti cerrahilerine kadar gidebiliyor olay. Veyahut da yani çok bastırma olayına önemli değinmek istiyorum. Dişlerde tamamen böyle mağaralar gibi delikler açan hastalarımız var. Oralara kaplama yapmak zorunda kaldığımız, dolgu yapmak zorunda kaldığımız bireyler var. Onun için hafif bası, diş etinden dişe doğru süpürme işlemi. Yine başka ufak bir trik ayna karşısında, yani görerek temizlemekte fayda var. Yani biz genelde nasıl bir fırçalamamız var? Halk olarak alışkanlığımızı ben hastalardan aldığım geri dönüşlerden söylüyorum. E, üstümü giyerken fırçalıyorum hocam. Hayır. Diş fırçalama kendi başına özel olmalı. E, üstünü giyindin, tamam okey. Ayna karşısına geç. Alt çene ve üst çene ayrı olacak şekilde iki üç dakika boyunca gerekirse bir kronometre çalıştıralım. Çünkü şöyle oluyor.
Evet, kum saati yap-, çocuklarda yapıyorduk.
Şöyle oluyor yani e, ben diyorum ki yani normal bir fırçalamanın telefonunun diyorum kronometresini çalıştır, genelde kırk saniye falan yapıyorlar. Yeterli değil. iki üç dakika bu. E hocam bitti. Hayır, bir daha dön. Bir tur daha at, bir tur daha at. Yani anca temizleyebiliyoruz çünkü. Hatta bununla ilgili plak boyayıcılar var.
Yani iki dakika.
Artık satılıyor. Yani her eczanede bulabiliriz. Plak boyayıcılar. Bir bardağın içine su koyuyorsunuz. Plak boyayıcıları ağzınızda gargara yaptığınızda ağzınızdaki plağı diş yüzeyine yapışmış olan mikroorganizma topluluklarını boyuyor. Sonra diyorum ki alın fırçayı macunla beraber temizleyin. Kaç dakikada temizleyeceksiniz göreceksiniz. Yani kırk saniyede onlar çıkmayacak oradan.
Hı hı.
Çıkmadığı için size göre temizlemişsiniz ama biyolojiye göre temizlenmiş bir diş yüzeyi yok ortada.
Evet, kırk saniye yetersiz. Dolayısıyla iki dakikanın altına düşmemek, değil mi?
iki üç dakika civarında. Evet.
En azından iki dakikanın altına düşmesinler.
Evet, düşmeyelim.
Peki kaç kez fırçalanmalı?
Günde iki kez öneriyoruz biz, sabah kahvaltıdan sonra, gece yatmadan önce. Gece yatmadan önceki önemli. Çünkü gece uyurken tükürük salgısı azalacağı için oranın yıkanma etkisi de azalacaktır. Gece yatmadan önceki fırçalamanın daha önemli olduğunu vurgu yapıyorum. Sabah kahvaltıdan sonra gece yatmadan önce diyorum. Ama üç kere fırçalayan bir birey de niye üç fırçaladın demeyiz tabii ki ama iki defa yeterli.
Evet. Müsaitse atıyorum, hani evde belki zamanı var, fırçalayabilir.
Evet, zamanı varsa. Kendim ben mesela alışkanlık olarak bende şöyle bir şey gelişmiş. Kahvaltıdan sonra fırçalıyorum. Öğlen yemeğinden sonra fırçalıyorum. Çünkü rahatsız oluyorum. Zaten o alışkanlığa alışan bir birey duramayacak zaten.
Duramayacak.
Yani fırçalamazsa kendini rahatsız edecek. Dişlerin üzerinde bir tortu gibi gelecek. Fırçalayıp oh tertemiz oldu, ferahladı gibi bir görüntü, yani bir durum oluşuyor hastalar için. Alıştıktan sonra.
Tabii iyi his, yani o his güzel bir his tabii, temizlik hissi veriyor.
Evet. Evet.
Peki diş ipi ve arayüz fırçası kullanımı neden önemlidir? Diş ipi kullanmayanlar var, arayüz fırçası kullanmayanlar var bence.
Kesinlikle var. Çok da fazlaca var hatta. Çünkü diş eti hastalıklarının en yoğunlukla görüldüğü alanlar diş araları.
Hı hı.
Çürüklerin en sıklıkla görüldüğü alanlar diş araları. Bunun tek nedeni tabii ki arayüz fırçası diş ipi kullanmamak değil. Başka nedenler de olabilir ama en sık nedeni bu. Bunun için ben şu şekilde bir açıklama yapmaya çalışıyorum hastalara. Diş yüzeylerine bir yüzde verirsek çiğneyici yüzey, yanağa bakan yüzey, dile bakan yüzey.
Hı hı.
Bunlar yüzde altmış. İki yüzey daha var. Yani yüzde kırklık beş yüzey var. Hepsine yüzde yirmi dediğinizde dişin bir öndeki dişe bir de bir arkada bak, arkadaki dişe bakan yüzeyleri de var. Yani aslında siz sadece fırçalama yaparak yüzde altmışlık alanını temizliyorsunuz. Bir de bunun yüzde kırklık alanı var. Bunlar da diş ipleri, arayüz fırçaları, işte plastik kürdanlar, ağız duşları, süperfloslar gibi diş arası temizlik cihazlarıyla, ürünleriyle temizlenen kısımlar. Onun için yüzde altmışlık bir alanı temizlemek ağız bakımını yaptım demek değil. Diş ipi yapılması lazım, arayüz fırçası yapılması lazım.
Evet, ne kadar, her gün mü yapılması gerekiyor bunların?
Günlük, evet günlük uygulanmalı. Günde bir kere yeterli olduğu söylenir.
Diş ipi.
Ben kendim de şahsen de o şekilde uyguluyorum.
Hı hı.
Gece yatmadan önce arayüz bakımlarımı yapıyorum. Ondan sonrasında fırçalamayı yaptıktan sonra yapıyorum bunu ki hastaya da o şekilde öneriyorum ben. Diyorum ki fırçalamanızı yapın. Bundan önce fırçalama yeterli gibi hissediyordunuz ya. Diş ipini yaptıktan sonra çıkanları gördüğünüzde zaten psikolojik olarak bunun yetmediğini size canlandıracak durum. Dolayısıyla aa yetmiyormuş, ben daha çok bir temizliğe ihtiyacım varmış diyeceksiniz diyorum.
Hı hı. Evet, bu da tabii mühim bir şey. Peki ağız gargaraları, yani hani o gargaralar, e, her gün kullanılmalı mı ya da kullanılmak zorunda mı?
Diş hekimi tarafından reçete edilmesi gereken gargaralar var.
Hı hı.
İçerikleri sebebiyle.
İçinde alkol olanlar,
Alkol olanlar var, klorheksidin içerikli gargaralarımız var. Bunların bazı ağız, evet, ağız içerisinde bazı dezavantajlı yönleri var.
bakteri önleyici.
Dişte renklenme, dilde renklenme gibi veyahut da orada bir bakterilerin ona karşı bir direnç geliştirmesi gibi durumlar var. Onun için bunlar hariç ağız solüsyonları ve içinde işte hekimin önermeyeceği ağız gargaraları vardır. Eczanelerde satılır, işte kozmetik ürün satan yerlerde satılır. Onlarda çok ciddi sorunlar yok. Günlük kullanabiliriz. Ama biz e, diş hekimliğinde ağız gargaralarını şu şekilde tanımlıyoruz. Kimyasal temizlik cihazları. Yani bunun da muhakkak kullanılması gereken hastalarımız var. Nedir? E, çok yaşlı bir bireydir. El yeteneğini biraz kaybetmiştir. Veyahut da e, bazı sorunlardan ötürü fırçalama yeteneğini gerçekleştiremeyen bireyler vardır. Onlar için bu kimyasal temizlikler önemli. Veyahut da diş temizliği olarak bakmayalım, e, ağız temizliği olarak bakalım olaya. Dil, dudak, ağız temizliği olarak da bakabiliriz. O bölgeleri fırçayla yapmadığımız için o bölgelerin temizliğinde de bu ağız solüsyonlarından faydalanabiliriz. Ama öncelik mi diye soruyorsanız değil.
Değil.
Önceliğimiz diş fırçası ve arayüz temizliği ürünleri. Sonra ikinci planda, normal bir birey için bahsediyorum. İkinci planda ağız gargaralı, yani kimyasal ürünler diyebiliriz.
Peki, e, burada şimdi bizi izleyen izleyicilerimize, e, Zekeriya Bey, sizin önne-, önerebileceğiniz doğal, e, evde uygulayabileceğimiz bir gargara olabilir mi?
Yani şöyle söylüyorum, enflamasyonu biraz daha, yani iltihabi durumu biraz daha böyle e, hafifletecek ya da hızlandırabilecek ürünler öneriyorum ben genelde. Öyle bir durumda e, tuzlu su tarzı bir şeyler hastaya biraz daha fayda sağlayabilir ama yani yine aslına baktığımızda üç güne değil de iki güne iyileşmesini sağlayacak. Hastanın biraz daha iyi hissetmesini sağlayabilir. Yoksa iyileşme hızını etkiliyor aslında sadece.
Evet.
İyileşmesine bir katkı olarak düşünmemek lazım.
Deniz suyu çok iyi geliyor hocam.
Evet, yine tuzlu su aslında.
Ben bunu deneyimledim. Gerçekten çok iyi geliyor. Şimdi siz tuzlu su deyince hatırladım. E, denizde yazın tabii hani denize gitme imkanı denk gelmişti. Bayağı iyi gelmişti.
Hızlandırıyor süreci, yani orada bir yüzde yirmi yüzde otuz oranında bir hızlandırıyor diye düşünebiliriz.
Hı hı. Tabii organik.
Ama ben yine hastalara önerirken hep böyle bilimsel yönde önermeye çalışıyorum. Az temizliği yapalım.
Hı hı.
Kimyasalları o kadar böyle hani bel bağlamayalım oraya.
Peki diş eti kanaması diyeceğim. Diş eti kanaması bazen kronikleşebiliyor. Ee, sürekli kanayan bir ağız içindeki tat, e, yani sonuçta bakteri oluşturuyor. E, bayağı esasında sorunlu bir durum.
Kesinlikle.
Evet, ne yapmalıyız? Neden olur? Neyin habercisidir diş eti kanaması?
Birçok hastalığın da habercisi olabilir. Yani gerçekten ağız hastalıklarıyla sistemik hastalıkların ciddi bağlantıları var.
Hı hı.
Tabii ki hemen bir diş eti kanadı diye diğer bütün sistemik hastalıklardan şüphelenelim demiyorum. Ama önemseyelim diye söylüyorum bunu. Birçok sistemik hastalıkla ağız hastalıkları aslında ilişkili, direkt olarak ilişkili. Bazıları aslında hatta bilateral diyoruz. Yani o ona o ona birbirine etkili. Mesela en basit örneği şeker hastalığı. Ağızda bulunan bir enfeksiyon şekeri arttırabilir. Şeker rahatsızlığı ağız enfeksiyonlarını arttırabilir.
Enfeksiyonunu arttırır, ilerletir.
Ağızdaki o enfeksiyonu temizlediğimizde, düzelttiğimizde şekerde, şeker değerlerinde düşmeler görebiliriz gibi bir bilateral, yani karşılıklı ilişki söz konusu.
Hı hı.
Ama ağızda bir kanama varsa aslında temelde ilk düşüneceğimiz şey diş eti hastalığı. Bir diş eti hastalığının habercisi bu. Önemli de bir bulgusu, objektif de bir bulgusu. Mesela şimdi sızlama diyoruz, çok subjektif.
Evet.
A kişisinin sızlama dediğine B kişisi hiçbir şey yok diyebilir. Onun için o mesela çok ciddi bir kriter olmayabilir ama kanama gözle görünen bir bulgu. Önemsenmesi gereken bir bulgu. Kanama varsa, ben hep şöyle söylüyorum, kanama varsa bir problem vardır.
Bir problem vardır.
Onun için kanama varsa muhakkak
Diş fırçalarken kanıyorsa eğer bir problem.
hastalıklı bir durumdan bahsediyoruz demektir bu durumda.
Hı hı. Programın sonuna geldik ama kısaca hemen e, ekran başındaki anneler için özel bir soru sormak istiyorum. Çocukların dişlerinin çürümemesi için, önlemek için neler yapmamız gerekiyor? Yani çocuklar için bir soru.
Çocuklar için şu şekilde, yani en çok onlar hani e,
Bizi izleyen annelere cevap olsun.
diş çıktıktan sonra, benim de iki tane oğlum var. Buradan da onlara selam olsun, hep de izliyorlar.
Allah bağışlasın, ne güzel.
Ee, şimdi onların dişleri çıktıktan sonra ben de ağız bakımlarına çok dikkat etmeye çalıştım ama çocuklar böyle direnç gösteriyorlar bu duruma. İşte parmak fırçaları var, ufak fırçalar var. Onlarla ama bir şekilde bunu oyun haline getirerek bunu bir alışkanlık haline getirdik.
Evet, fırçalamaktan çok hoşlanmıyorlar ilk başta.
Hatta benim oğullarım şu anda şöyle söyleyeyim, diş fırçalatmadan çok yorgunum mesela, uyumasını istiyorum artık, uyu oğlum hadi artık yorulduk falan diye yatağa geç.
Evet.
Hayır daha diş fırçalamadım ki diye tepki verir mesela.
Bir şey de diyemiyorum bu sefer, hani diyemiyorum ki ya oğlum boş ver fırça.
Hayır, siz yanlış anlamışsınız Zekeriya Bey. O zaman kazanmak için söylüyor onu.
<laughs> Olabilir. Diyemiyorum ki ya önemli değil bugün fırçalama da diyemiyorum. Tabii ki mecburen hadi gel tamam fırçalayalım diye gidiyoruz.
Hı hı.
Yani onu bir oyun haline getir, onu artık bir ritüel haline getirmek lazım bir kere bir. Yani her şartta öncelikle onu yapacağız sonra uyuyacağız demek lazım. Diş çıktığı günden itibaren bununla ilgili birçok çocuk ürünü var. Çocuk doktorları tabii ki çok daha iyi bilir ama onlarla diş fırçalamasını hast-, e, çocuğa önce kendin sonra kendisi, biraz daha yaş aldıktan sonra da önce çocuk yapacak, bitirecek, sonra siz kontrol edeceksiniz ki e, evet kesinlikle bu şekilde.
Sonra ebeveynin desteklemesi gerekiyor. İki çocuk olduğu zaman yarış yaptırmak güzel bir fikir. Buradan annelere duyurulur. Diş fırçalama yarışı. Bu sefer fırçalamadan evet uyumuyorlar gerçekten.
Ama yarış şu şekilde olmasın. Kim önce bitirecek şeklinde değil. Bu sefer de çok az fırçalayıp bırakabilir.
Evet. Yok, kum saati var.
Ha süper. O zaman harika.
Kum saati güzel bence. O, o yarışın süresi. Süreli yarış.
O zaman tamam.
Zekeriya Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel geçti yine. Sizinle programlar her zaman böyle neşeli güzel geçiyor. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyoruz tekrar.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.